Evet arkadaşlar, yani yine geçen seneki yerimizi aldık. Şu an bilmiyorum, inanın nasıl çıktım, hiç önemli değil. Hemen size haber vermek için geldim. Tayinlerimiz açıklandı. Sabah dokuz buçuktan beri böyle diken üstündeyim. Ha açıklandı, ha açıklandı. Saat on bir oldu. Şu anda saatlerimiz on bir ve biz yaklaşık bir on dakika önce öğrendik arkadaşlar. Sisteme falan girilmedi. Saat on buçuk gibi açıklanmış zaten. Sisteme girmekte biraz zorlandı Kemal. Neyse ki öğrendik arkadaşlar. Yani Kemal'in ilk söylediği anı size sö- yani keşke onu çekseydim. Keşke onu çekebilseydim. Hem telefonla konuşup hem çekim yapabilseydim. Veya yanımda birisi olsaydı da çekseydi. Gerçekten dedim ki herhalde çok kötü bir yer. Yani öyle bir söylüyor ki arkadaşlar, öyle bir ses tonuyla söylüyor ki ki kendi de şok olmuş. Çünkü kendi de beklemiyormuştu. Onun aslında şok, yani bu sefer numara değil onun o sesindeki şey. Tamamen kendi duygusu. Gerçekten o da şok olmuş. Arkadaşlar şok olduğumuz bir tercih. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama tercihlerimiz arasında bizim o çevre illerde yakın bir yerde görev yaptığımız için tekrar orayı vermezler dedik ama şey vardı. E, yani çok kişiye ihtiyaç vardı. O yüzden biz yazmıştık ne olur ne olmaz diye. Ama hiç umudumuz yoktu. Ve bize orayı vermişler. Yedinci tercihimiz bu arada. Yedinci tercihimize vermişler. Neresi orası arkadaşlar, hiç uzatmayacağım. Tekirdağ. Yani Allah'tan, yani bilmiyorum ya, o kadar şaşırdık ki ben de, yani öğrendikten sonra benim de e, böyle bir, bir dondum, bir kaldım böyle Tekirdağ ama hani ne alaka? Gerçekten hiç beklemiyorduk. Bu kadar beklemiyorduk yani. Tekirdağ'ı duyunca biraz şaşırdık. Sonra arkadaşlar <laughs> yani şu an ben de hala olayın etkisindeyim yani. Bunun üzerine şöyle oturup bir sağlam kafayla düşünmek lazım. İyilerini, kötülerini, bize iyi mi kötü mü? Ama şu ilk bakma, yani ilk açıdan her şey çok iyiymiş gibi görünüyor. Ee, yani deniz kenarı istedim biliyorsunuz, deniz kenarı. Yani Kemal diyor ki keşke Allah'tan başka bir şey isteseymişsin. Gerçekten hani ama asla tahmin etmiyorduk biz Tekirdağ'ını. Yani Edirne yaptık arkadaşlar. Edirne'den sonra bizi Tekirdağ'ın mümkün değil vermezler demiştik. Ama sanırım bu Trakya bölümü çok tercih edilmiyor. O yüzden isteyen de gidiyor diye düşünüyorum. Çanakkale'de vardı mesela tercihlerimiz arasında. Ee, Çanakkale belki bir ihtimal ama Tekirdağ hiç düşünmedik ya. İnanın hiç düşünmedik. O yüzden bir şaşkınlığımız ve şeyimiz var, hala olayın şokundayız. Hemen çocuklara haber verdik arkadaşlar. Ceylin çok sevindi. Ceylin o tarafı çok istiyordu. Arkadaşı o tarafta çünkü. Orhan şöyle bir şok oldu. Ankara değil mi, İstanbul değil mi derken arkadaşlar, ama o da alışır. Yani en azından Edirne'de yakın arkadaşı var. İstanbul yakın. O yönden Rabbim kalbimize göre verdi ya. Yani biz bilmiyoruz tabii ki ne iyi ne kötü. Ama Rabbim o kadar çok dua ettim ki arkadaşlar. Rabbim yani o kadar çok dua ettim ki size anlatamam. Ee, Demek ki hakkımızda hayırlısı burasıymış. Aa, yani hala dediğim gibi biz de <laughs> olayın olayın şeyindeyiz hala. Şokundayız arkadaşlar. Biraz bu videonun sonu, yani bu tekrar video çekeceğim ya bugün. Artık bugün gün içerisindeki duygularımı, düşüncelerimi, iyi, kötüyü, her şeyi her haliyle konuşuyoruz inşallah. Arkadaşlar bizim ilk iki tercihimiz Ankara'ydı. Ankara'ya biz senelerdir gidemiyoruz arkadaşlar. Yani bundan da birazcık bahsetmek istiyorum. Benim ailem olsun, Kemal'in ailesi olsun zannediyorlar ki biz bilerek gitmiyoruz Ankara'ya. Ama yok arkadaşlar, vermiyorlar. Yani bilmiyorum ki Ankara biraz torpil işi mi? Torpilimiz yok. Neyse arkadaşlar, umarım herkes, yani ne diyeyim, herkes gönlündeki yere gitmiştir inşallah. Görev yaptıkları sürece mutlu olacakları bir yere gitmişlerdir. Umarım, yani gerçekten ben ne kadar stres, sıkıntı yapıyorsam diğer kişiler de aynı şekilde yapıyorlar. Ee, umarım herkes memnundur ve mutludur bu tayin yerlerinden arkadaşlar. Öyle yani, Tekirdağ'a gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten ee, ummuyorduk ama oldu. Mutlu musunuz? Şu ilk etap için mutluyuz. Yani duygularımız, düşüncelerimiz bu yönde. Artık sonlandırayım. Zaten bugün tekrar tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi dilekleriniz için o kadar siz de o kadar dua ettiniz ki gerçekten o kadar iyi dileklerde bulundunuz ki. Kimin dileğinin, kimin duasının kabul olduğu bilinmez. Gerçekten iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hep olun, hep var olun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.